Ne kadar dökeceğim? Ne kadar dökeceğim? Söyle.
Fa Taha gene. Vallahi bakayım ama bir şey söyleyeyim sana.
Heh,
Şöyle kameraya doğru yaklaş. Yaklaş kameraya doğru.
yaklaşayım.
Biraz daha yaklaş.
Bir dakika dur.
Aynen. Ağzına doğru yaklaştır sütü.
Tamam.
Ya şu bir şey söyleyeyim sana.
O zaman
Şu memelerin ortasında bir bağcık var. O bağcıkları sökemiyorsun, orayı çok kapatır orayı.
orayı sökemem. Dur düzgün.
Ha öyle indir orayı, yırt ya. Nedir o? Çok kötü gösteriyor. Yırt.
Tamam.
Ha. <laughs> Aynen.
Yırtmak yok.
Ağzına dik şimdi sütü. Dik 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 dik.
Başladım.
Damlasın ama aşağı damlasın. Dik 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 dik. Aşağı damlasın be o. Aa çok güzel. Az da indir öyle aşağı doğru indir o şeyi. Şeyi indir aşağı. Gözükmez ki o siyah şeyden.
Yeter. <laughs>
Biraz indir veya ne olacak yarrak. İndir aşağı.
Tamam yeter. Başka mı?
Tamam. Çok iyidir. Neyse yazın gelirsen Rum tarafına bir kahve ısmarlayabilirim sana. Oh oh dök.
Öptüm seni.
Hadi görüşürüz. Boom.
Bye bye.
<laughs> Çok iyi.